Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an çiftlikte ufak bir tadilat söz konusu. Bu şeylerden göstereyim. Kümeslerin içlerinde tepelerinde çöküntüler olmuştu. Yağmurdan dolayı. Turkuaz Orman Ürünlerinden Erkan abimiz geldi. Şimdi böyle destekler attık. Şuralar çökmesin diye. Destekleri attık. Şimdi de üstlerinde ek bölümlerine kadar. Bu malzemenin ismi neydi Erkan abi? Membran. Evet, üstüne şu an yaptığımız işlemde membran. Ek yerlerine kadar yapıyoruz. Bu şekilde zımba makinesiyle membranı sabitliyoruz. Bunu bütün kümeslere yapacağız arkadaşlar. Bütün kümeslerin üstlerine yapacağız tedbir amaçlı. Artık birazcık yıl olarak kümesler geçtiği için 3 yılı 4 yılı buldu. Şu an bunların hepsinin üzerine yapacağız inşallah bakalım. Ben de şöyle şuradan çıkayım. Bu şekilde. Ben de şöyle çıktım. Şu şekilde üstlerini yeniliyoruz. Buradan artık su almasını engelliyoruz. Bu şekilde tepeden hepsine yapılacak bu. Bu işlem sıradan bütün kümeslerin üzerine yapılacak. Kümeslerin kullanım ömrünü arttıracak inşallah. Bu şekilde bir bakım söz konusu şu an çiftlikte. Ne getireyim abi? Tel. Benim de yeni işim marangozluk. Şey oldum, çırak oldum Erkan abi. Al abi. Seni göstermiyorum be, merak etme. Kafayı çevirme, seni göstermiyorum. Erkan abimiz reklamı sevmiyor. Bu şekilde kümeslerin üstü yenilenecek. Ben şöyle şunu. Yenisini mi keseceğiz abi? Hop. Şu yavaş yavaş. Hop. Dikkat et abi, buraya fazla güvenme de. Şimdi bunun yenisi kesilecek ölçüye göre. Orada devam ettireceğim videoyu. Evet, şimdi açtık membranı. 250 mi abi? 250 santimden kesiyoruz. Kümeslerin üstündeki ek yerlerini kapatacak şekilde.
Hop.
Yeter.
Aha. <laughs>
Ver oradan yenisini.
Yeni balyayı hemen verelim. Hop. Al abi.
Dur.
Yer mi değiştireceğiz?
Kafayı kesin. Bir dakika.
Zilli Hanım da burada yatıyor. Zilli. Kızım. Ne yapıyorsun?
Tamam, kafayı sıfırla.
Çek abi azıcık. Tamam. Sıfır. Bu malzeme yağmurdan koruyor değil mi abi?
Evet.
Yağmur, kar falan geçmiyor bu membrandan.
Geçmez. Aynen.
Hop. Tamamdır. Daha keselim mi devamını?
Tamam.
Bir daha atıyorum sana. Heh. Ben burayı sıfırlıyorum abi. Sıfır abi şu an. At gelsin abi. Bayağı eğleniyorum ya ben bunu <laughs> yaparken. Hop aldım. Çek abi sen, ben burayı sıfırlayayım. Çek abi. Biraz daha çek. Bir dakika şimdi. Tamam abi. Ortalama 1-2 saatim kayıyor ama. Evet arkadaşlar şimdi kompresörün içindeki hava azaldı. Biz de jeneratörü çalıştırdık. Jeneratörden elektrik alacağız. Bizim burası güneş paneli enerjisiyle çalıştığı için. Boğuldu mu abi? Aleykümselam abi, hoş geldin. Kompresör konusunda birazcık sıkıntı yaşadık. Jeneratör konusunda. Kompresörü doldurup gelmişti Allah'tan abi. O da şu an bir tane daha çıkartır diyor ama bakalım artık. Şunu da halledip <laughs> anlayan birine ulaşıp çalıştırmamız lazım bir şekilde. Bir tur çalıştı ama sonrasında randıman tutturamadık. Şimdi.
Şöyle. Dikkat et abi ama. Ben tutayım. Al abi. Ek yerlerini kapatıyoruz oradan su almasın diye. Önemli olan ek yerlerini kapatmak. Bu zımba makinesinin manueli yok mu abi ya? Bizim burada manueli gider. Güneş enerjisiyle burayı çalıştırdığımız için arkadaşlar elektrik konusunda problem yaşıyoruz böyle durumlarda. Kompresör de az buz bir elektrikle çalışan bir şey de değil. Kaç kV lazım abi bunun çalışması için?
5K.
5 kV. Bu şekilde şu an 3 tanesinin üstünü yaptık. Devamını da yapacağız inşallah. Kompresörlü ayarladığımız zaman. Bunların hepsinin üstü 18 tanenin içi yapıldı. 18 tanenin üstü de yapılacak şimdi. Erkan abi de bayağı kaynadı bana, benim yüzüm hiçbir yerde görünmedi diye. Fazla da göstermemeye <laughs> çalışıyorum yüzünü. Daha çıkarır mı abi bir tane daha? Deneyelim mi? Hemen geliyorum. Arkadaşlar <laughs> 4 kaldı. Abi bir tane daha çıkartır dedi. Bakalım Erkan abinin dediği gibi olacak mı? Bir tane daha çıkartacak mı? Bence ikinciyi de çıkartır be Erkan abi. Ne diyor? Ben tamamen karanlıkta el sallıyorum yani. <laughs> Karanlıktan konuşuyorum ama sen bilerek söylüyorsun.
Yavaş bas Erkan abi, bitmesin. <laughs> Evet. Bakayım ne kadar kalmış. Abi 4'ün biraz altına düştü. Bence bu bayağı gidecek ya. Bana öyle geliyor. Ben bir tane daha getireyim mi? <laughs> Benim dediğim olacak gibi. Arkadaşlar bir tane daha götürüyorum şimdi bakalım. Hayırlısıyla. İnşallah bunu da çıkartır. Bence bundan da fazlasını çıkartacak ama hadi bakalım. Hayırlısı. Al abi. Dikkat et abi. Aman dikkat. Çekeyim mi kompresörü ileri? Tamam. Bu şekilde. Benim burada kaçırıp da sonradan uçurmaya başladığım ıspartalar da burada. Dışarıdalar. Onlar da uçuyorlar. Onların da bir ara uçum videosunu çekeceğim burada. Hadi bakalım. Videoyu şimdi durduracağım. Yardım edeceğim arkadaşlar. Videonun sonunda kaç tane eriye yetiştirdiğimizi söyleyeceğim bakalım artık videoyu açıp. Beklemede kalın. Evet şu an 2.5'a doğru düştü. Bitti mi? Vallahi daha 2.5 be abi. Gösterge mi bozuk? <laughs> Yakıt ibresi mi bozuk?
Buraya bir şey kapatalım.
Tamam. Dağıtmaz mı orayı? Bitirmez mi? Arkadaşlar bilenle bilmeyen ayrı oluyor tabii. <laughs> Benim tahminim olmadı. Bu şekilde ufak bir tadilatımız var. Tekrar göstereceğim size devamını tadilatında. Görüşmek üzere. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.